Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Angry Neighbor oynuyoruz. Başlayalım. Bu arada ilk defa oynuyorum, o yüzden çok iyi bilmiyorum oyunu. Hı. Oo, yatağımız mı var? Arkadaşlar bu arada mobil değil bu. Hmm. Hello Neighbor gibi böyle gizemler var mı? Çok merak. Bu ne? Nesin sen? Galiba. Neyse şöyle gidelim. Şöyle sinsi sinsi. Çabuk gelme. Oy geldi. Kapıdan giriyor ya, hayal etmesin sen nesin? Ya gelme. Ya ben şunu en iyisi kovalattırayım. Gel. Gelesi yok. Neredesin? Oo, komşu nereye gitti? Angry Neighbor. Geliyor mu? Bak gelmiyorsan ben gidiyorum. Oradan niye geldin anlamadım. Gel bakayım. Gel. Gelmiyor. Neyse. Uy korktum be. Ödümü patlattın Angry Neighbor. Ben de şöyle bir evimize bakayım bari. Hı. Koltuk mu? Oturabiliyor mu? Hı, yok. Ya heykeller var. Hı, nasıl? Arkadaşlar galiba oyun çok iyi tasarlanmamış. Yani telefondan ben izliyorum birazcık. Ama şimdi çok da iyi tasarlanmamış demiştim. Şimdi şöyle gidelim yine komşunun evine. Şöyle zıplaya zıplaya gidelim bak. Geliyor. Evet. Oğlum, yukarı çıkıyor, yukarı yukarı. Delirdim senden ya abi. Git sen oraya. Git git. Allah Allah. Gelmiyor bu iş. Bıktım. Bıktım ya şu. Burada mısın? Angry Neighbor. Ya of. Göremedim tam iyi onu. O yüzden üstüne doğru gittim yanlışlıkla. Ya şu üst katlara çıkmak istiyorum. Hemen şu, ha şuraya. Şuraya. Ya of niye geliyor?
Hah, geç sen şöyle. Ya niye geliyorsun oğlum ya? Hı. Yok artık galiba. Şurayı açayım hemen. Yukarı çık. Şunu alayım. Ay. Gelme gelme. Arkadaşlar bu arada bunları nereden biliyorsun dersen neyse. İzledim demiştim size galiba. Şu yukarı çıkayım, sen gelme. Gelme. Şimdi yukarı. Ey cambaz gibi de nasıl çıkacağım ben şimdi yukarı? Ay. Oo. Kutum var mı ya benim? Ha, o kutuyu almam lazım çıkarken yukarı. Al. Al. Alsana. Alındı. Şimdi. Ya nereye attı? Alacağım şimdi. Aldım. Tamam. Şimdi. Ya arkadaşlar bakın, burası aslında bir demirmiş, onu öğrendim. Ya burada ne var? Ne var ya? İlk defa buralara geliyorum. Aa, bir dakika, burada. Arkadaşlar burada mavi kutu yok muydu? Ha, mobil değil ya, o yüzden yok. Onlar olmadan nasıl yapacağız peki biz bu? Ay. Orada exit mi yazıyordu? Ben yanlış gördüm galiba. Şöyle gidelim. En son şöyle. Evet, kapı var orada. Kapı var neyse ama şuradan inesim çok yok. Buradan iniş yeri var. Aşağı iniyorum. Burada zaten yaptığım yok. Şöyle. Ha, oradan inmiyor. Burada ne var? Şunu açayım. Bir şey yok. O. Ne var orada? Ha, bir şey yok. Girilmiyor. Kapı da açık değil. Ha, burası kapısı. Burası neresi? Ha, burası asansör gibi bir yer. Açıl, açılmıyor.
Ha, buradan geldim. Açılıyor. Hiçbir yerde açılmıyor. Ha, neyse ki burası açılıyor. Bu da ne? Ha? Yok. Burası da açılmıyor. Neresi bu? Ha, az önceki çıktığım yer. Bu da ne? Hmm, burada birileri varmış. Mankenler. İyi de az önce ben zaten burada değil miydim? Şu anda neredeyim ben? Şu anda evin arkasında. Şurada bir yerdeyim. Buranın arkasında bir yer. Ee, bununla bir ilgisi var galiba. Burada ne var? Açılmıyor. Ya oğlum hiçbir yerde açılmıyor ya, deliriyorum. Buraya boşuna mı geldim ben? Bura açılmıyor. En iyisi ben şu aşağı atlayayım. Burası da neresi? Ha. Oyun yani burada bug'a girmiş galiba. Burada o da bomboş. Burası neresi? Ha, burası da o ikinci kat. Hemen o ikinci kata çıkacağım. Neresi be burası? Ha. Şöyle atlayayım. Neredesin? Uy. Geldi ya. Evet arkadaşlar, hem yakalanmıştım hem de reklam çıkmıştı. Şimdi geri dönüyoruz. Bunda araba çarpmıyor galiba. İyi. Çok iyi hem de. Şurada. Git git git. Git. Ben ne yapacaktım? Ya benim de yukarı çıkmam lazımdı. Şuraya yukarı çıkayım. Bir şey var mıydı burada? Ya çık. Angry Neighbor gelecek. Ha, çıktım. Şuraya çıkabilir miyim? Çıkılmıyor. Ya aşağı düştü. Alayım şunu. Of, tam da dibine girdim. Hı. Yukarı çıkacağım şimdi. Yukarıda mı acaba? Bak şurada mutfağa gitsin, ben yukarı çıkacağım. Şimdi onun çıkmasını bekleyeceğim. E, o yukarı çıksın, size şey yapacağım. Göstereceğim. Şimdi dur. Evet arkadaşlar, mutfağa gitti sonunda. Hemen yukarı çıkıyorum. Kırmızı kilit. Açılmıyor. Ne? Nasıl? Burası neresi? Ha. Gizli kapı. Kulak mı var? Bana bir şey değil.
Hmm. Az önceki yukarı. Oo, bayağı yukarı tepe var. Evet arkadaşlar, bu kapıyı açacağım ama diğer bölümde açılıyormuş. Tamam. Şimdi ilk bir çıkak. Böyle main menüye girelim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. O kapıyı açıp ve diğer videoya, yani e, Angry Neighbor'ın diğer bölümüne geçiyorum. Şimdi videom bu kadardı. Görüşürüz.